Nursema kızım hayırlı olsun.
Sağ ol Haluk amca.
Nasılsın? Sen de başlamışsın duydum ama ancak gelebildim.
Başladım vallahi işte kanaldan ayrılınca. Babam burada çalışmamı istedi. Geldim ben de.
Abdullah Bey demişse bir bildiği vardır. Burası zaten senin evin sayılır. Zaten artık eski düzen bitti. Geçmiş olsun. Görüyorsundur halimizi.
Aa, ne var halinizde? Bana her şey aynı gibi geldi.
Kıvılcım Hanım, kızı ve eski kocası. Olacak iş mi Nursema? Ha? Ömer Bey'in hatırını hepimiz susuyoruz ama ya olmaz. Genel yapımız bozuldu. Ben biliyordum böyle olacağını da.
Kayhan Bey uzun zamandır burada çalışıyor. Anladığım kadarıyla siz Kıvılcım Hanım ve kızı Çimen'den rahatsız oldunuz.
E tabii. Ne işleri var ki burada? Habire gülüşüyorlar, konuşuyorlar, laubali hareketler. Burası öyle bir yer değil. 40 senedir kadın çalışan girmemiş bir yer burası.
Ben de kadınım Haluk amca. Sanırım benden de rahatsız oldunuz.
Seninki başka. Sen bizdensin.
Bizdensin derken?
Edeplisin. Oturup kalkmayı adabı biliyorsun. Dini bütünsün. Allah yolundasın. Kılığınla, kıyafetinle bize uyumlusun.
Keşke Allah yolunda olmayı kılık kıyafet belirleseydi. Bu arada en büyük günahlardan biri de ön yargılı olmak Haluk amca. Kimi var 5 vakit namaz kılıyor ama hırsızlık yapıyor. Kimi var çıplak geziyor. Fakire, fukaraya, yetime yardım ediyor. Bence artık bu zamanda bunları konuşmamalıyız. Sevmeyebilirsiniz. Doğru da bulmuyor olabilirsiniz. Ben buna saygı duyarım. Ama arkasından konuşamazsınız. Çünkü arkadan konuşmak gıybete girer. Bu da siz çok iyi bilirsiniz ki en büyük günahlardan biridir.
Ben zaten seninle diye paylaştım.
Ben size söyleyeyim de.
Peki kızım, kolay gelsin.